Alo. Ana. Ya bir dinle ha. Bak sana ne diyorum. Ha? Ya tamam tamam geleceğim ha. Hele hele ya. Hele bir bak. Alo. Bak sana ne diyorum. Alo. Ya bir dinle bir dinle. Nasıl? Koyunları çalmışlar. Nerede? 3, 5, 5 tane he mi? Ana! Ana! Ya bir dinle bir dinle. Vey! Ya sen demedin onlara biz gelecektim köyden sonra Hacı amcam tutturdu bana da söyleyecektim ben de gittim dedi. Ha? Nasıl? Yok ya vallahi yalandır ha. Hele hele. De Kur'an? Hemi? Kim? Alo? Alo? Ulan ne oldu? Aha elektrik bitti.